Merhaba arkadaşlar, Yalı Çapkını dizisi ilk bölümüyle trend olmayı başardı. İzleyiciler tarafından çok sevilen Yalı Çapkını, bir sezon olarak tasarlanmıştı. Fakat dizinin reytingleri çok yüksek olduğu için, yapımcı dizinin bir sezonla bitmeyeceğini açıkladı. Şimdi ise analizimize geçelim. Seyran evlendiği ilk geceden, Pelin ile tanışmak zorunda kaldı. Pelin ise Seyran'ı küçümseyerek Seyran'ı hafife aldı. Fakat Pelin Seyran'a karşı tek başına savaşmak zorunda kalacak. Pelin'e ilk darbe Abidin tarafından gelecek. Abidin, Ferit ile Seyran'ın arasını yapmak için çabalayacak isimlerden olacak. Abidin ileriki bölümlerde tamamen Seyran'ın yanında olduğunu gösterecek. Hatuç ve Halis Ağa'nın geçmişi ise, Seyran'ı her zaman bir adım ön planda tutmayı sağlayacak. Kazım ileriki bölümlerde İstanbul'a taşındığı zaman, Hatuç ve Halis Ağa karşı karşıya gelecekler. Hasta olan Halis Ağa Hatuç'u gördüğü zaman, çok daha iyi olacak. Yalı Çapkını dizisinde en sevdiğiniz oyuncuyu yorumlar kısmına yazmayı lütfen unutmayınız.